Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'in sıfırdan efsanevi bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, kanalıma yenidir, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar tam olarak sıfırdan sayılmaz çünkü iki yüz kupamız var. Daha şey BlueStacks'i dün kurdum. Biraz oynadım. Şimdi videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bu videoyu siz yarın görürsünüz. Bugün pazar, pazartesi günü izlersiniz. Ee, şimdi arkadaşlar cadımız ve iskelet ordumuz var destansı olarak. Diğerleri normal. Herkese çıkan kartlar. Ee, bildiğiniz desteler varsa onları bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Güzel desteler olsun ama yenebileceğim. Şu anda birinci arenada olduğumuz için herkes çok kişi aynı desteği kullanıyor. O yüzden fark yaratmak için ben bir tane daha destansı satın aldım. Yani parayı elmas vererek. Ee, en sevmediğim tip hemen başlıyor. Valkür de koydu şimdi. Atalet. Arkadaşlar güzel bir kart sayılabilir. Ama tam olarak güzel bir kart değil çünkü canı az. Canı az olunca da çabuk geliyor. Ama iskeletler sayesinde bayağı can götürüyor. İşe yarayan bir kart. Dev, dev, dev oraya. Slasher koy. Arkadaşlar ee, yorumlara yazın. Başka ne videoları çekeyim. Kutu açı, şey sandık açılımı videosu belki çekeceğim arkadaşlar, emin değilim. O arada bir, bir kuleye aldık. Cadı şimdi yavru ejderhayı alır. Oo. Koy şunu şuraya. Ee, arkadaşlar benim beşinci arenada, altıncı arenada bir tane şeyim var. E, çarım var. Areş Kapçı diye. Kekolar diye bir klan var. Arkadaşımın klanıydı. Ben de ona katıldım. Ee, o klanda e, klana gelmek isteyenler hemen gel, gelsin çünkü e, başka bir klana geçebilirim. Yani emin değilim. Belki orada kalacağım. Belki başka bir klana geçebilirim. O yüzden gelecekler Kekolar diye bir, bir klan var. Birazdan gösteririm size eğer üçüncü üçüncü seviye olursak. Şimdi hedefim üçüncü seviye olmak ve klana katılmak. Çünkü şu anda oyun güncellendi ve destansı sistemi imkanı çıktı. Ya, çoğu kişinin ikinci seviye destansısı oluyor. Ee, diğer çarımda üç seviye yavru ejderha, iki seviyede cadım var.
Güzel kartlar aslında ama beş, beşten altıya çıkmak için çok uğraştım yani. Bazen kaybettiren bir kartlar. Destem çok iyi aslında. Ayna falan var. Ama şu anda e, oynayamıyorum çünkü video çekemeyeceğim. Ancak size destem gösterebilirim belki. Buradan dev avlasak bence dev alır oraya. Ya, o tarafa gitmesi iyi oldu. Ah, ee, hadi dev. Oy, hadi. Hadi. İyi oyundu diyelim ve maçı bitirelim. üç taş aldık arkadaşlar. Bir an önce bir klana katılmak istiyorum. Destansı iki seviye yapmak için. Hmm, belki birinci arenada destansı seçemeyebiliriz. Bilmiyorum tam olarak. Ben altıncı arenada olduğum için. Maç yapalım. Son maçımız olsun. Ee, zaten şey açamayacağız sandık. O yüzden e, yükseltme de yapamayacağımız için son maçımız olsun. Adama kulübe çıkmış. Hmm. Alev topu kulübeyi alır bence. Ee, ben buradan yollayayım. Zaten onları engelleyecek bir kart yok. Onları atıp yine bir alırız zaten kule. Ah, attı. Alsın şöyle. Alev topu. Ee, başka başka başka. Bombacı çok kötü oldu ya. İskelet ordusu açacaktım. Bombacı yüzünden atamadım. Of, bombacı. Bombacı. Ya ne bombacıymış be. Al al bitmedi. İskelet ordusunu tek gönderim ya. Bence alır. Eğer Valkyrie yoksa ya da okları bence alır. Aldı. Kuleye aldı. Ee, bir tane cadım göndereyim. Dev göndereyim. Alev topu sonradan geldi. Ya da iksir de olmadı. O yüzden çok şanssız. Topunu direkt şuraya atacağım. Ya yine mi bombacı ya? Yeter ya. Kuleye yine biraz hasar verecek. Ana kuleye hasar vermesi güzel. Çünkü adam daha bizim kulemizi bile yıkamadı. Ok gönderip duruyor.
Şövalye yapmayacağım. Çünkü zaten ölecek. Oo, adama prens çıkmış. Ama benim iskelet ordusu oraya alacak. Adam eğer alev topu yollamazsa tabii ki de. Alev topunu bekliyordu galiba. Ama yollayamadı. Alev topunu oraya yolladı. Ya. Bence bu maçı da aldık arkadaşlar. Bir de çarpı iki oldu şimdi. Dev de elimde var. Oraya yollarım. Ee, arkadaşlar bu son maçımız olur. Ee, bu videoyu da birazdan belki sonra görürsünüz. Bilmiyorum. Alev topu alıyorum. Şunu İskelet ordusuyla oraya alırım. Atalım. Aa, bam, bombacı koyuyor ya. E, maçı yendik. Bir şeyle yendik. Ya onu oraya niye koyarsın ki ya? Al bir kulemi kurtul. Ya ne bombacıymış be. O kuleye gitmeyin ya. Aa, kulemi almış. Alması daha iyiydi. <laughs> Ee, bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. iki yüz altmış oldu. Ben e, sandıkları videodayken açacağım. Daha oynamayacağım. Ee, şimdi bu videoyu YouTube'a açacağım arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.